EYT düzenlemesi meclisten geçti. Resmi gazetede yayınlandı. Emeklilikte prime takılan EYT'liler ne yapacak? Emeklilikte prime takılan EYT'lilerin akıbeti ne olacak? Muhalefet, özellikle CHP, AK Parti'nin EYT sorununu ortadan kaldırmadığını dile getiriyor. Yürürlüğe giren kademeli prim sistemi nedeniyle emeklilikte prime takılanlar sorunu oluşturduğunu belirten muhalefet, yürürlüğe giren EYT'de 5975 güne kadar yükselen prim günü sayısının 5000 gün ile sınırlandırılmadığını ve Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in çalışma yıllarını dolduran herkesin 5000 sigorta prim gününü de dolduran EYT'lilerin emekli olacağı sözünü yerine getirilmediği, AK Parti iktidarı sayesinde EYT sorunu emeklilikte prime takılan EYT'liler olarak devam ettiğini de dile getirmeye devam ediyor. Görünen köy kılavuz istemez. AK Parti ve Cumhur İttifakı iktidarı sayesinde emeklilikte prime takılan EYT'liler prime takılmaya sigorta primini tamamlayana kadar devam edecekleri görünüyor.